Ne diyeceksin?
E, tahkik imanın öncesi neydi abi?
Taklit.
<laughs> Heyecanlı bir başladım şu an.
Sıkıntı yok.
Senin sesin de güzelmiş ya, bir ilahi okuyuver gibi şeylerle karşılaşıyoruz devamlı olarak.
Hoş geldin. Nasılsın? Nasıl gidiyor?
Hoş bulduk abi, şükürler olsun. Sen de iyisin inşallah.
İyi çok şükür.
Elhamdülillah.
Eyvallah. Hemen sorulara geçiyorum o zaman.
Eyvallah.
İlahiyat bölümünü neden tercih ettin? Bize üç tane sebep söyler misin?
Arkadaş ortamı kesinlikle. Özellikle günümüzü düşündüğümüz zaman dışarıda böyle ahlaklı, işte samimi dost edinmek genellikle biraz zor. Yani böyle insanlar bulmak zor oluyor ama ilahiyatta şükürler olsun. Yani şu an için konuşuyorum. Çok fazla iyi arkadaşım var. Buradaki bir tane hocamız şöyle bir şey söylemişti. Yani asıl zenginlik hani para vesaire değildir. Ama yanınızda bir tane, iki tane, üç tane her türlü meselenizi paylaşabileceğiniz birileri varsa asıl zenginlik budur demişti.
İkinci sebep ise kişisel arzu ve ilgi alanından dolayı ilahiyatı seçtim ben açıkçası. Herkes ilgisi olduğu alanı tercih etmeli ve kendi kabiliyeti olduğu düşündüğü alana yönelmeli. Bu yüzden ilahiyatı tercih ettim.
Son olarak da ilmi noktada kendini geliştirmiş kişilerin bu ilmi insanlara aktarmak için yine bugünkü şartlarda aslında diploma olsun, işte bunun adına lisans eğitimi değil, insanlar tarafından muhatapların kıstas yani ölçüt aldıkları bir şeyden bahsediyoruz ilahiyat derken bugün. Dolayısıyla kitlelere bu ilmin ulaştırılması için ilahiyat alanından geçmenin gerekliliğini dile getirebiliriz.
Kimler ilahiyat okumalı, kimler okumamalı? Kimin için uygun bu bölüm, kimin için değil?
İlahiyata gidecek kişinin öncelikle bu noktada niyetinin samimi olması gerekiyor. Kendisini bu alana adamış olması, ömrünü adamaya hazır olması gerekiyor. Nitekim hiçbir alan için samimi niyeti olmayan bir insanın fayda sağlaması başta kendisine sonra insanlara söz konusu olamaz. İslami ilimler gibi diğer alanlardan manevi açıdan da ayrılan bir alanı konuştuğumuzda bu niyetin her işin başında olduğu gibi bu sahaya atılırken de önemli olduğunun idrakinde olmak gerekiyor.
Aynı zamanda ilahiyata gelmeden önce kişinin bu konuda belli bir birikimi olması önem arz ediyor ilahiyatın tercih edilmesi için. Aksi takdirde beklemediği bir ortamla, beklemediği bir eğitimle karşılaşabilir ve bu da beklenen neticeyi meydana getirmez. Bu niteliği taşımayanların da bu sebeple ilahiyat okumaması gerektiği kanaatindeyim.
Bugün ilahiyatlara şöyle bir bakış var. Hani herhangi bir üniversiteye giderim, iyi işte mühendislik okurum, tıp okurum, olmadı hukuk okurum. Yani bunlardan hiçbiri olmazsa en kötü ilahiyata giderim ya falan diyorsanız bu arkadaşlar ilahiyata gene de seçmemeli. Çünkü ilahiyatın değeri bu değil. Buraya birazcık daha, yani sonuçta burada dinimizi öğreneceğiz, dinimizi geliştireceğiz ve insanların dinine hitap edeceğiz. Burayı daha üst seviyelere koyacak arkadaş, asıl hedef edinecek arkadaşlar gelse çok daha iyi olur gibi geliyor bana.
Tercih dönemindesin.
Evet.
İlahiyat fakültesi tercih edeceksin. İstanbul'da ilk üç sıraya hangi üniversiteleri yazardın?
Biraz reklam olabilir belki ama gene yirmi dokuz Mayıs Üniversitesi'ni bir başa yazardım. Çünkü Arapça eğitimi çok iyi. Onun dışında hocalarımızla alakamız birçok üniversiteden ayrı olarak yüksek seviyede. Yani ben herhangi bir hocama orada rahatlıkla ulaşabiliyorum.
İkinci sırada Marmara Üniversitesi, üçüncü sırada da İstanbul ve İbn Haldun Üniversitesi arasında kalabiliriz. Hoca kadrosundan ötürü İstanbul Üniversitesi'ni yazarım.
İkinci olarak Marmara ve üçüncü olarak İstanbul Üniversitesi'ni tercih edeceğimi söyleyebilirim. Çünkü bu kurumlar kendilerini ispatlamış kurumlar.
Sence üniversitede verilen ilahiyat eğitimi veya genel itibariyle üniversite eğitimi kişinin entelektüel ve akademik gelişimi için yeterli mi?
İlahiyatta ilahiyat ilimleriyle sınırlı olarak yüzeysel şekilde eğitim veriliyor. İlahiyatların genelinde gözlemlediğimiz durum bu. Bu sebeple ilahiyatta verilenle sınırlı kalmamak gerekiyor. Bunun için dışarıda pek çok kurum var. Kişiler kendi durumlarına göre, konumlarına göre farklı kurumları tercih edebilirler.
Bu kesinlikle yeterli değil. Bunu burada İslam ilimleri bir giriş, bir anahtar olarak görebiliriz belki ilahiyatı. Hatta bu konuda bile yeterli olmayabilir. Çünkü kişi burada kendisi yüksek seviye çaba göstermezse ilahiyatın sunduğu formasyonu kesinlikle iktisap edemez. Bunu kazanırsa eğer belki o anahtarı kazanmış olur. Ondan sonra kendisi artık yapacağı kişisel çalışmalarla anca böyle alim diyebileceğimiz belki seviyeleri oradan sonra olmaya başlayacaktır.
Üniversitede ilahiyatta yalnızca verilen eğitim kişinin hedeflediği entelektüel gelişim için yeterli değildir. Dolayısıyla çeşitli kurumlar vasıtasıyla vakıflar, dernekler, İslami ilimler ve diğer ilimlerde eğitim veren kurumlar vasıtasıyla bu açığın kapatılması ihtiyacı söz konusu.
Sosyal bilimlerin bir ilahiyat öğrencisine katkısı nedir veya önemi tam olarak nedir?
Şimdi biz İslami ilimler yolcuları olarak bu ilimleri ulemanın kitaplarından başta almaya gayret ediyoruz. Baktığımız zaman peki bu ulema nasıl bir tavır, nasıl bir yol izlemişler? İnterdisipliner şahsiyetler olduklarını, zengin, donanımlı şahsiyetler olduklarını görüyoruz. Aslında bizlerin de onların geçtikleri yollardan onları örnek alarak geçmediğimiz takdirde bırakın onlar kadar başarılı olabilmeyi, katkı sağlayabilmeyi, hizmet edebilmeyi, yeterli ilmi seviyeye ulaşmamızın mümkün olmadığını farkında olmak gerekiyor. Bunun için İslam ilimler kendi içerisinde irtibatlandırılmalı. Ayrıyeten diğer sosyal bilimlerle, beşeri ilimlerle de kuvvetli irtibatların kurulması gerekiyor. Bu interdisipliner bağlar kurulmadan İslami ilimler kendi başına tabiri caizse bir at gözlüğüyle bakılmış ve yetersiz bir perspektiften yorumlanmış olacaktır ki bu da İslam, İslami ilimlere aslında geleneğe en büyük haksızlık olacaktır.
İlahiyat öğrencisinin muhatap kitlesi bildiğimiz gibi öncelikle toplum. Öncelikli vazifesi de din hizmetleri olduğu için toplumla ilişkilerini iyi şekillendirmesi gerekiyor. Bunun için de topluma, toplumun özelliklerine iyi vakıf olması gerekiyor ki bu da sosyal bilimleri belli bir seviyede bilmeye bağlı. Bu sebeple ilahiyat öğrencisi sosyal bilimleri öğrenmeli.
Bugün özellikle modern dönem yaklaşık iki yüz senedir çok gelişen farklı sahalar var, sosyal bilimler dediğiniz gibi. Bunlara bigane kalırsak muhtemelen dünyamızı böyle tanımak noktasında sıkıntı çekeceğiz, yani zayıf kalacağız. Bu da belki teorik olarak ilahiyatta öğrendiğimiz şeyler bize çok faydalı olacak ama pratikteki bunların faydası bir yere kadar olacaktır eğer sosyal bilimlerde böyle bir kazanımımız olmazsa. Çünkü bunları almadığımız zaman şu an dünyada ne olup bitiyor pek anlayamıyoruz, kavrayamıyoruz. Bunları da İSAR veya farklı kurumlardan aldığımız derslerle birlikte bir anlamda kuşun ikinci kanadını tamamlamış oluyoruz ve bu şekilde ilmi serüvenimizi daha aktif bir şekilde, daha hızlı, daha iyi bir şekilde devam etmiş olacağız.
İlahiyat eğitimi hangi dilde olmalı? Derslerin yabancı dilde görülüyor olması bir avantaj mı sağlıyor öğrenci yoksa bir dezavantaj mı?
İlahiyat üzerinde konuşacak olursam Arapça eğitimi bir defa kesinlikle, en azından kişinin Arapça bilmesi kesinlikle gerekiyor. Ama şu noktaya geldiğimiz zaman olması istenen bir şey var. O da nedir? Hani bütün derslerin Arapça olsun. İşte biz nasıl ki eski alimler Arapça okuyordu. Onlar hep Arapça yapmışlar, etmişler. Bu dışarıdan bakıldığında çok güzel gözükebilir ama sonuçta bizim ana dilimiz Türkçe ve bu alanda gelişen bir literatür var. Belli başlı dersler de zorlayabiliyor kişiyi. Buna Arapçası, dili yetmeyebiliyor. Bütün dersler Arapça olmamalı ama Arapçamızı koruyacak seviyede ve Arapçanın da olmazsa olmaz diyebileceğimiz derslerde Arapça okutulması ama bunun dışındaki derslerde hani Türkçe okutulması daha iyi olur gibi geliyor. Anlamakta zorluk çekebileceğimiz derslerinde kesinlikle Türkçe okutulması gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla belli başlı derslerin Arapça, belli başlı derslerin Türkçe olması en yüksek faydayı sağlayacaktır diye düşünüyorum.
İlahiyat eğitimi Arapça ağırlıklı olmalı. Mesela bizim üniversitemizde yüzde otuz Arapça eğitim veriliyor. Diğer üniversitelere baktığımızda Türkçe, Arapça, İngilizce şeklinde müstakil ayrımlar söz konusu. Ancak bunların eğitim kalitesinde çıktı noktasında bir yarım yamalaklığa sebebiyet verdiğini görüyoruz. Özellikle bugün Türkiye'de İngilizce ilahiyatın hazırlık seviyesi yeterli değil. Dolayısıyla ürün de çıktı da pek kaliteli olmuyor.
İlahiyatta verilen eğitim Türkçe devam etmesi gerektiği kanaatindeyim hazırlık sınıfından sonra. Çünkü metafizik alanla uğraşıyoruz dediğim gibi. Böyle bir alanda ne kadar anlaşılır bir dille dersler anlatılırsa bizim için o kadar verimli bir netice ortaya çıkar. Bu sebeple Türkçe öncelenmeli diye düşünüyorum.
İlahiyat ezber ağırlıklı bir bölüm mü? Sınav dönemleri nasıl geçiyor?
İlahiyat fakültelerinin genelinde kendi okulumda buna dahil etmek durumundayım. Ezber odaklı bir fakülte. Yani sınav haftalarına geldiğimiz zaman bu durumu çok net fark edebiliyoruz. Sınavdan önceki günler bütün günümüz var olan ezberlerimizi tekrarlamakla geçiyor veya bilmediğimiz şeyler varsa onları hafızamıza doldurmakla geçiyor.
Birçok üniversitede olduğu gibi aslında siz nasıl isterseniz biraz o şekilde ilerliyor. Yani dersleri zamanında çalışırsanız, günü gününe yaparsanız o zaman tabii ki ezber ağırlıklı olmuyor ve siz de hakikaten orada öğrendiğiniz şeyler bir anlamda meleke haline geliyor ve onları siz hakikaten öğrendiğiniz şeylere sahip oluyorsunuz. Sınav haftası işte son gün, son hafta çalışıldığı zaman yaptığınız, çalıştığınız şeyler hep ezber kalıyor.
Ve üç beş gün sonra silinip gidiyor maalesef. Dolayısıyla burada biraz öğrenciye bağlı. Hani ilahiyata özel pek bir şey yok. Hani burada Kur'an dersleri, tefsir dersleri veya hadis derslerinde bir takım ezber örnekleri aklımıza gelebilir ama bunlara zamanında düzgün çalışıldığı takdirde insana bunlar meleke haline dönüştüğü zaman hiç de öyle ezberci bir bölüm değil.
İlahiyat öğrencisinin sorumlulukları nelerdir? Veya sırf ilahiyat öğrencisi olduğun için hayatta karşılaştığın sahneler, emrivakiler, istekler.
Evet. Siz bir defa ilahiyat okuduğunuz zaman otomatik size bir hoca takma adı geliyor. Dolayısıyla siz halinize, tavrınıza azami özen göstermeniz gerekiyor. Özellikle günümüzü düşündüğümüz zaman yani hocalara olan itibar, yani hoca kavramı bile değeri düşürülmüş bir kavram gibi gözüküyor düşündüğümüz zaman. Dolayısıyla orada bir temsil ortamında oluyorsunuz, temsil noktasındasınız. En yakın arkadaşınızda bile iyi davranmak zorundasınız. Ahlakınızdan taviz vermemeniz gerekiyor. Ya aslında bu her Müslümanın yapması gereken bir durum ama siz buna daha fazla özen göstermek durumundasınız. Bunun dışında ilahiyat okuyunca tabii fıkıh bilen, efendime söyleyeyim, güzel Kur'an okuyan, bir şekilde e, ilahi okuyan kişiler. Dolayısıyla camiye gittiğinizde ya bize bir namaz kıldır, senin sesin de güzelmiş ya bir ilahi okuyuver gibi şeylerle karşılaşıyoruz devamlı olarak. Tabii bu güzel bir şey yani insanların sevgisine mazhar oluyorsunuz. Bu da sizin beslendiğiniz bir nokta. Dolayısıyla hani yakındığımız bir şey değil ama gene de insana bir yükümlülük yüklüyor diyelim.
İlahiyat öğrencisi öncelikle toplumun örnek aldığı bir Müslüman olarak bir temsil misyonu var. Bu misyon toplumun da ilahiyatçıdan en başta beklediği bir görev. Bunun dışında tabii toplumu dini konularda aydınlatma, bu konudaki kafa karışıklıklarını giderme gibi bir misyonumuz var. Özellikle günümüzde farklı düşünce akımlarının yaygınlaştığı ve cevaplanması zor olduğu bir dönemde bu önem arz ediyor.
En büyük beklenti her alanda olduğu gibi bu alanda da bir misyon yükleniyorsunuz. Bunun karşılığı olarak, çıktısı olarak sizde o ilmi halin tezahürünün tadılması gerekiyor çevrenizde.
İlahiyat öğrencisinin kariyer için takip edebileceği yollar nelerdir? Öndeki fırsatlar.
Tabii ki ilahiyat, İslam ilimler alanında da kişinin dünyevi bütün amaçlardan kendisini soyutlanması beklenmiyor. Bir geçim, bir kariyer derdi elbette ki olacak. Ancak bizler Müslümanlar olarak rızka kefil Allah'tır inancına sahibiz. Hal böyleyken İslami ilimler talebesinin bu idrakte haydi haydi olması gerekir. Kişi lisans eğitimi sonrasında doğrudan Diyanet'teki işte imamet, müezzinlik, çeşitli vazifelerde kadrolara dahil olma, olmayı talep edebilir.
Evet.
İkinci bir seçenek olarak da gerek yurt içi gerek yurt dışında lisansüstü eğitimlerle akademik kariyer hedeflenebilir.
Bunların başına imamlık, müezzinlik, Kur'an kursu öğreticiliği gibi Diyanet'te alınan vazifeler geliyor. Bunun dışında milli eğitimde öğretmenlik gibi vazifeler veya farklı kurumlarda manevi danışmanlık gibi vazifeler. Bunun dışında da yani ilahiyatçıların az bir kısmı doğal olarak üniversitelerdeki kadro ve imkanları düşündüğümüzde yetenekli, kabiliyetli bir kısmı da lisansüstü eğitimle akademiye devam ediyorlar.
Yani burada tabii şöyle bir nokta var. İlme ayırdığınız vakit muhtemelen çok azalıyor. Siz o yolda eğer gene de ilim yapmak istiyorsanız burada çok azami disiplin göstermeniz gerekiyor. Kendinizi epeyce bir disipline etmeniz gerekiyor. Aksi takdirde yani biraz memura dönüşüyorsunuz diyebilirim. Dolayısıyla ilmi olarak devam etmek istiyorsanız, ki ben de Allah'ın izniyle öyle düşünüyorum, akademide devam etmek en doğru seçenek olacaktır böyle düşünenler için.
Peki son olarak İlahiyat Fakültesini tercih edecek olanlara ne tavsiye edersin?
Üniversiteye gitmeden önce, ilahiyata gitmeden önce bu alana bir aşinalığımız yoksa ilimler hakkında işte bu tefsir olur, hadis olur, Kur'an'ın genel olarak olur, fıkıh olur. Bu alanlarda böyle hafif hafif zaten sosyal medyada böyle tanınmış kişiler oluyor veya ne bileyim kitaplar olabilir. Buralar hakkında biraz araştırma yapılması, gerekirse okumalar yapılması bence çok önemli olacaktır. Diğer türlü yani ilahiyata geliyorsunuz ama biraz damdan düşmüş bir haliniz oluyor. Bunu yaşamamak için yani üniversite öncesinde hafif bir hazırlık yapılması hem öğrenciyi teşvik edici olacaktır. Hani burada böyle güzel ilimler, böyle şeyler varmış. Hem de ilahiyatta bir hazırlayıcı bir fonksiyonu olacaktır.
Hani bu konuda hep ilgiye vurgu yapılması gerektiğini düşünüyorum. Çalışmasını mesai kavramıyla sınırlayacak kişilerin ilahiyat alanını en baştan gözden çıkarması gerektiği kanaatindeyim.
Ben kendim bu alanı seçerken benim dönüm noktam aslında Gazali'nin İhyasında ilim babı oldu. Orada benim kalbimi kalbeden Allah'ın izniyle şu oldu ki Allah'ın ve peygamberin ilme verdiği değer. İslam ilimler talebesiyim diyen kişinin kalbinde ve zihninde yola çıkarkenki hedefleri, niyeti, o iştiyakın canlı olması gerekiyor.
Teşekkür ederiz katıldığın için, cevapların için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olasın, ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Gayet güzeldi.
Eyvallah.
Sağ olasın.